iki bin yirmi dörtte dropshipping olayını değiştirecek bu yazılım ile siz de ailenizdeki ilk milyoner olabilirsiniz. Sizlere gösterdiğim bu taktik ve stratejiyi kendi dükkanlarınızda uyguladığınızda alacağınız sonuçlar gerçekten hayallerinizi bile farklı bir noktaya getirecek. Size göstereceğim bu yazılım sizin adınıza ürünlerin hangisini ne kadar çok sattığını, bu ürünleri nasıl kendi dükkanınızda saniyeler içerisinde listeleyebileceğinizi ve en önemlisi bu ürünleri nereden en uygun fiyata bulabileceğinize kadar her şeyi sadece on beş saniyede yapıyor. Yanlış duymadınız. on beş saniyede milyon kazandıran ürünü bulup kendi dükkanınızda listeleyebilirsiniz. Nasıl mı? Merak ediyorsunuz. Videonun içerisinde size bu sürecin adım adım nasıl gerçekleştiğini göstereceğim. Sell The Trend. Arkadaşlar bu göstereceğim yazılım gerçekten harika. Ne işe yaradığını şimdi size göstereceğim. Kendi dropshipping dükkanlarınızı kurmakta zorlanıyorsanız neredeyse otuz saniye içerisinde hiçbir internet bilgisi bilmeden bile bu işlemleri size nasıl adım adım yapacağınızı söyleyeceğim. Dropshipping'e girmeden önce dropshipping nedir? Bize ait olmayan ürünleri sanki bizde varmış gibi dükkanımıza yükleyeceğiz ve bu ürünleri internette satıldığı zaman bize ait olmayan yerden müşterinin parasıyla alıp müşteriye göndereceğiz. Bu kadar kolay mı? Artık iki bin yirmi dörtte Sell The Trend de bu kadar kolay arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde göstereceğim bir tane taktiği kendi dükkanınızda uygulayın. Sonuçları aşağıda yorumlarda paylaşın. Ayrıca aşağıda vermiş olduğum linkten de sizler indirimli şekilde Sell The Trend'i kullanmaya başlayabilirsiniz. Hazırsanız show başlasın. Peki Sell The Trend ne işe yarıyor? Yapay zekanın yapmış olduğu bu dropshipping yazılımı inanılmaz derecede sizin başarılarınıza başarı katıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sizlere TikTok, AliExpress, Amazon, Nexus gibi ya da C J Dropshipping gibi algoritmada en çok satan ürünleri saniyeler içerisinde karşınıza çıkartıyor. Nereden mi biliyoruz? Tek yapmanız gereken View Product Analiz bölümüne geldiğinizde ürünün detaylı şekilde sizlere analizini gösteriyor. Bu ürünün son ay içerisinde, son iki hafta ya da son bir hafta içerisinde ne kadar sattığını, ne kadar para kazandırdığını, kaç kişinin nasıl yorumlar verdiğini ve diğer buna benzer ürünleri nasıl bulup kendi dükkanınıza listeleyeceğinizi gösteriyor. Bakın bu kadar kolay. Burada çok fazla matematik bilmenize gerek yok. Zaten rakamlar size çok şeyi gösteriyor. İkinci kısma geldiğimizde eğer bu ürünü bulduysanız bundan sonra ne yapacaksınız? Bundan sonra odaklanmanız gereken şey arkadaşlar, ürünleri bulduktan sonra saniyeler içerisinde ürünü dükkanınıza isteyeceksiniz. Gelin hep beraber baştan başlayalım. Birinci aşama. Birinci aşama ürünü bulmak ve doğru ürünü bulmak. Biliyorsunuz bu işin yüzde doksanı doğru ürünü bulmak, yüzde onu bu ürünü dükkanınıza listelemek. O yüzden doğru ürün bizim için çok önemli. Ne demek bu? Başarılı bir insan bu dükkanda bir milyon dolar kazanıyorsa aynı ürünü siz de dükkanınızda farklı bir şekilde listeleyip aynı sonuçlara ulaşabileceğiniz anlamına geliyor. O yüzden ürünleri araştırmasını yaparken arkadaşlar rekabet metresi denilen bir özellikleri var. İnanılmaz derecede işinize yarıyor. Yani ne demek bu?
Aynı ürünü yüzlerce kişi satıyorsa başarı ihtimaliniz düşecektir. O yüzden bu rekabet şeyinin düşük olduğuna emin olun. Eğer burası böyle düşük gösteriyorsa bu çok iyi bir şey. Çünkü çok fazla bu ürünü bulan yoktur ya da bu yazılım kullanmadığı için bu ürünün çok sattığını görmüyordur. Burada bu kısma çok dikkat etmeniz gerekiyor. İkincisi, doğru toptancıyı seçmek. Nedir doğru toptancı arkadaşlar? Yani nereden biliriz doğru toptancının bizim için doğru olduğunu? Bu Yazılım bize bunları zaten sunuyor. Fakat burada önemli olan şey şu. Ürünü zamanında müşteriye ulaştırsın, takip numarası versin ve herhangi bir şekilde ürünü gönderirken iade süreci olursa da bize iadeyi sağlasın. Bu üç aşama en önemli şeylerden bir tanesi. Eğer bunları sağlıyorsa bizim için doğru toptancıdır ki Sell The Trend zaten bunları bizimle paylaşıyor. AliExpress, C J Dropshipping, Amazon ve farklı farklı yerlerde gelmeye devam ediyor. Burada üçüncü aşamaya aktarmaya devam ediyorum. Çünkü üçüncü aşamadayız. Nedir? Arkadaşlar, bu ürünü satacak güzel bir tasarım yapmamız gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bir tuşla bunu saniyeler içerisinde şimdi size nasıl yapacağınızı göstereceğim. O kadar hani internet bilgisi bilmenize de gerek kalmayacak. Ve son dördüncüsü arkadaşlar, müşterilerinizin hızlı bir şekilde ürünlere ulaşması için onlar için en uygun kargo sürelerini belirlemek. Yani burada Amerika'da satıyorsunuz, Amerika'daki toptancılardan ürünü hızlı bir şekilde gönderecek ki böylelikle bir problem yaşamayacağız. Aynısı İngiltere, aynısı Avrupa ülkeleri için de geçerli. Peki hangi marketlerle çalışabiliriz? Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bize sunmuş oldukları marketler mevcut. Bunlardan hangisinden ürün listelemek istiyorsanız yapabilirsiniz. Ben sabırsızlanıyorum. Hadi gelin bu yazılımın nasıl bizim için para kazandıracak bir makine haline geleceğini detaylı bir şekilde izleyelim. Try it for free ya da aşağıda vermiş olduğum linklerden arkadaşlar sizler de hemen yedi günlük sürümünüzü kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, buraya geliyorum. Dashboard bölümünde. Şimdi bir kayıt süreci var. E-mail adresinizi ve şifrenizi oluşturarak sisteme kayıt olabilirsiniz. Şimdi ben platformun içerisine geliyorum. Platforma kayıt olduktan sonra böyle bir sayfa karşınıza çıkacak. Dashboard bölümü var. Dashboard bölümü nedir? Dashboard bölümü sizlerin ürünlerinizin nasıl bir süreçte geçerlendiğini ve nasıl ürünlerinizin e, ekstradan kullanabileceğiniz işlemlerde yapabileceğinizi gösteriyor. Burada araştırma bölümü var. Ürünlerinizi isterseniz bu şekilde araştırabilirsiniz. Örnek veriyorum. Pet ürünü araştırmak istiyorsanız search butonuna bastıktan sonra size bu konuyla ilgili en çok satan ürünler listesini karşınıza çıkartacak arkadaşlar. Ve ürünleri nereden çıkaracağını da göster. Ben mesela Amerika'da değil de İngiltere'de çok özellikle satış yapıyorum. Buradan nişi ayrı seçebilir ya da isterseniz farklı bir şekilde sadece toptancıyı seçerek ya da farklı bir fiyat marjı koyarak da yapabilirsiniz. Benim önerim buradaki senaryoda arkadaşlar beş pound'la en fazla iki yüz dolara da bunu yüz yapalım yeni başlayan arkadaşlar olursa böyle bir filtre kullanması onlar için daha iyi olacaktır. Neden? Çünkü beş pound'un altındaki ürünler çok fazla kar marjı sağlayamayabilir. O yüzden yeni başlayanlar beş ile elli dolar arası ürünler ya da beş ile yüz dolar mark, e, biraz e, marjını varsa, parası varsa öneririm ve bu şekilde apply filtre diyerek ben nokta atışı ürünler seçebilirim. Şimdi burada en güzel şeylerden bir tanesi bana hangi ürünün ne kadar sattığını detaylı şekilde gösteriyor.
Ben şu ürünün almadan önce bin yedi yüz seksen dört tane sattığını görebiliyorum. Şimdi burada maceraya ya da fanteziye bence gerek yok. Zaten satıyorsa teknik olarak benim dükkanımda da satacaktır. Bakın bu ürün, e, toplamda yüz on dört binin üzerinde satış yapmış. Direkt nokta atışı. Ben buraya tıklıyorum ve ürün karşıma çıkıyor. Bu birinci aşamaydı, doğru ürünü bulmak. Peki ben bu ürünü nasıl dükkanıma yükleyeceğim? Arkadaşlar kayıt olduktan sonra buradan, e, kendi dükkanınız zaten oluşuyor ve buradan satışınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben buraya geliyorum. Bakın bu ürün bu kadar sipariş vermiş. Ürünün ortalama benim alış fiyatım on beş dolar. Ürünü normalde insanlar kırk iki dolara satıyor. Ortalama otuz dolar gibi bir karımız var. Toplamda her şey çıktıktan sonra burada marjının da neredeyse her şey çıktıktan sonra banka, Stripe, PayPal fees vesaire bana yirmi altı dolar gibi para kaldığını söylüyor ve toplamda da yüz on dört binden fazla satmış. İki tane toptancısı var ve mükemmel bir ürün satış için. İşte doğru ürünümüzü bulduk. Eğer bu videoyu izliyorsanız kesinlikle bu ürünü kendi dükkanınıza listelediğinize emin olun arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Sell the Trend'den kendi hesabınızı oluşturmak ve denemiş olduğunuz bu süre zarfı içerisinde arkadaşlar zaten ücretsiz sürüm veriyor yedi gün boyunca. Kendi dükkanınıza listeleyin, sonuçları zaten göreceksiniz. Şimdi ben ne yapacağım? Burada diyor ki bu ürünün reklamını bul. Eğer bu ürün reklam çıkan varsa ona benzer bir reklam çıkabilirsiniz ama bu sonraki aşama. Burada ürünü Amazon'da da bulabilirsiniz. YouTube'da da reklam videolarını bulabilirsiniz ama eğer kendi videonuzu oluşturmak isterseniz A I teknolojisi sizin için bu videoya, bu, e, fotoğraflardan video yapıyor. Ben şimdi bu kısma geçmeyeceğim. Ben bu ürünü sadece dükkanıma listelemek istiyorum. Bakın diyor ki competition oraya biraz daha düşük, yani çok kişi satıyor bu ürünü. Ben yine de satmayı deneyeceğim. Burada bana avantaj ve dezavantajlarını söylüyor. Çünkü bu ürün çok satıyor ama bu çok güzel. Listelemeden önce görebiliyorsanız bu sonuçları mükemmel arkadaşlar. Ve satan dükkanların hangi reklamları çıktığını da detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ee, şimdi gelin tek yapmamız gereken, ben bu ürünü listelemek istiyorum. Add to store diyorum ve görüyorsunuz saniyeler içerisinde ürün karşıma çıkıyor. Şimdi ben burada bu ürünü nasıl listeleyeceğim arkadaşlar? İlk önce ürünün başlığı burada, tagleri burada. Benim için yapay zeka bir açıklama bile yazmış saniyeler içinde. Ürünün fotoğraflarının hangisini koymak istiyorsam onları seçiyorum. Buradaki senaryoda siz hepsini de seçebilirsiniz. Sadece birkaç tanesini de seçebilirsiniz. Ben hepsini ne olur ne olmaz diye koyuyorum. Sonra geliyorum arkadaşlar. Ürünün fiyatı bu kadar. Ürünün satış fiyatı bu kadar olacak. Bana yüzde yirmi bir pound bir kar sağlayacak. Eğer isterseniz burada Use Pricing Rule bölümüne gelirseniz arkadaşlar sizlerin belirlemiş olduğu daha önceden Pricing Rule sistemde çalışacaktır. Bakın burada ayarlanmış zaten. Ama eğer yok ben bunu ayarlamadım uğraşmak istemiyorum derseniz bu sekmeyi kapatabilirsiniz. Sonra aşağı geliyorum. Ürünler Avrupa Birliği'ne, İngiltere ve Fransa gibi toptancılardan satıldığını görüyorum. Bu her şey güzel. Bütün Avrupa'ya da gönderiyor. Harika. Eğer varyasyonları eklemek isterseniz buradan da ayrıyeten yapabiliyorsunuz. Yani her şey buradan fiyatları değiştirebiliyorsunuz. Her şeyi tamamen size endeksli bir şekilde. Ben çok fazla kurcalamıyorum. Zaten kâr marjı sistemde ayarlanmış.
e, benim için yeterli. Tek yapmam gereken push to store diyorum ve saniyeler içerisinde bu milyon dolarlık satan ürünüm dükkanımda oluyor. Bu ne demek? Bu şekilde sizler dükkanlarınıza bu ürünleri listelemeye devam ederseniz sizlerin de alacağı sonuçlar çok da fazla uzak olamaz. Bu bu kadar basitti. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi hiçbir web sitesi kurmadık, hiçbir arka tarafta şu özel bir ayar yapmadık, fotoğrafları editlemedik. Her şeyi yapay zeka bizler için saniyeler içerisinde yaptı. Ve yaklaşık bir dakika içerisinde bu ürünüm şu an dükkanımda oldu. Eğer en güzel özelliklerinden bir tanesi. Bunun yorumlarını da istersem saniyeler içerisinde dükkanıma aktarabiliyorum. Bakın bu ürünün e, linki burada. AliExpress'teki bütün yorumları ürünün altına koyarak ürünlerin daha çok hızlı şekilde satmasını sağlayabiliyorum. Bu ne demek? Mesela benim dükkanımda ürün satılmadı ama bu ürünün AliExpress'te milyonlarca yorumu var. Bu yorumların hepsini benim ürünümün altına açıklama olarak da yazılmış ve bu ürünler saniyeler içerisinde bana linkine kadar da buldu ve şu an ürünümün hepsi elli yedi tane yorum bulmuş. Hepsini yüklendi. Bakın gelin dükkanımıza bakalım. Bu ürünümüz şu an saniyeler içerisinde yorumu, açıklaması, özel fotoğrafları, fiyatlandırma projesi ve diğer bütün müşterinin alabileceği avantajlarla beraber şu an dükkanıma listeleniyor. Bir dakika gibi bir süre içerisinde bir milyon dolarlık satan ürünü kendi dükkanıma yükledim. Ve bu ürünler alınmaya başladığında arkadaşlar tek yapmam gereken sistemden, müşteriden alıp gönderimini sağlamak. Bu süreci de göstereceğim. Bakın şu an dükkanımda ürün ve farklı varyasyonlarda da var. Bakın saniyeler içerisinde gerçekleştirdi. Ürünün size'ı, ürünün nereden gönderilmesini istiyorlarsa, çünkü her yerde var bunlar. Ve bunu basketine eklediği zaman bakın yorumlar da geldi görmüş olduğunuz gibi. Bakın bu kadar basit. Daha önceki platformların milyonlarca dünya parası, yazılım parası, şu parası vermek yerine her şeyi bir şey içerisinde yapan bu yazılım sayesinde sizler de çok başarılı olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bu ürünü artık isterseniz Facebook Marketplace, isterseniz farklı yerlerde de satışını gerçekleştirerek yapabilirsiniz. Müşteri almak istediğinde add to cart diyor, go to cart diyor ve bu ürünün ödemesini yapıyor arkadaşlar. Yaptıktan sonra da sizin banka hesabınıza bu para düşüyor. Bu kadar basit. Özellikle Türkiye'den yapacaksanız bu süreci inanılmaz derecede süreç kolaylaştı. Dashboard bölümüne geldiğinizde kullanabileceğiniz local shipping, yani nereden çıkmasını istiyorsanız özel bir şekilde seçebilirsiniz. Burada bize günleri veriyor. beş ile yedi gün arasında olan ürünleri listeleyebilirsiniz ki böylelikle müşterinizle ilgili bir problem yaşamazsınız. Local shipping bölümünden sonra supplier, yani toptancılar bölümüne geldiğinizde de sizlerin belirlemiş olduğu toptancılarla buradaki süreci gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada zaten size toptancı isimleri yer alıyor. Trend ürünleri direkt bulabilirsiniz ya da arzu ederseniz yeni yukarı çıkan ürünleri de bulabiliyorsunuz.
Manage bölümüne geldiğinizde arkadaşlar, Manage bölümünde sizlerin listelemiş olduğu ürünleri isterseniz fiyatlandırma ya da fotoğraflandırma ya da başka bir şeyini buradan gelerek dükkanınızda değiştirebilirsiniz. Bakın benim burada daha önce yapmış olduğum diğer ürünler de var. Bu kısma tıkladığınızda da listelemiş olduğunuz dükkanınızdaki ürünü yorumlarıyla beraber görebiliyorsunuz. Bence mükemmel. Bunun için insanlara binlerce pound ödüyorlar. Ayrıca ben de bunun hizmetini veriyorum. Gerçekten saniyeler içerisinde ücretsiz olarak bu şeyi ben sizlere otuz saniye içerisinde nasıl yapacağınızı gösterdim. En önemlisi market bölümüne geldiğinizde arkadaşlar, market bölümünde eğer videolarınıza reklam da çıkmak istiyorsanız sizlere yapay zeka buradan koymuş olduğunuz ürünün videosuna kadar da yapıyor. Tek yapmanız gereken Facebook Marketplace, Pinterest, Google Ads ya da TikTok ya da farklı Snapchat gibi platformlardan ürününüzün reklamını çıkarsanız daha çok para kazanma ihtimali anlamına geliyor ki bu sizin için mükemmel bir haber. Evet arkadaşlar, bu göstermiş olduğum bilgiler artık yapay zeka ile dropshipping'in birleştirilen bu yazılımda sizler de otuz saniye içerisinde milyon dolarlık ürünleri dükkanlarınıza listeleyebilir. Başarılı satıcıların yaptığının aynısını sizler de kendi ticaretinize uygulayarak dokuz beş işinden belki kurtulabilir. Belki siz uyurken bile sizin adınıza çalışacak bu dükkanı tüm dünyaya satışını saniyeler içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Aşağıda vermiş olduğum linklerden kayıt olduğunuz takdirde sizler de bu yazılımı yedi gün boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabilme hakkına sahip olacaksınız. Yorumlarınız benim için çok önemli. Aşağıda yorumlarınızı yazarsanız vermiş olduğum linkten de çok satan ürünler listesine ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.